Limonu görümcem.
Biraz ıslansın ya.
Görümcem
Islandı.
İçinde bir tane soğan var, o kesmiyor onu.
Sıvı yağını dökeyim mi? Kayıyor, bırakmayın elinizde.
Aynen öyle.
Tamam, yeter. Fazla yağ yanmasın, yeterli.
Kasmasını kendine aldı.
Yağ eridi mi?
Suyu döktük
Ölçtük mü yapalım? Göster anneciğim. Vereyim. Karıştırmana gerek yok. Koy direkt. Devam.
Yani biz sözde yapmıyoruz ya, özde yapıyoruz.
Merhaba.
Mutfak direkt içeride.
Şu anda e, zor bir durumda geçirdik orada. Ondan sonra yani Allah kimse göstermesin. Burada rahat yani e, bayağı bir zorlu geçirdik. Allah kimse göstermesin. <laughs> İnşallah bir daha olmaz. Bayağı zor durumda. İki gün kaldık karın üstünde. Annem de hasta zaten, rahatsız oldum. Gittikçe daha kötü yani. Ben şu anda az önce arkadaşlar çorba yaptık, yardım ettik. İyi stres atıyor yani, sağ olsun buradan köyler, insanlar kanı sıcak, çok iyiler. İşte öyle zaman geçirik yani. Yapacak bir şey yok, hayat devam edecek.
Ee, on beş yaşındayım. Buraya bildiğimiz durum için geldik deprem olaylarından. Çok sevdik burayı, herkesi çok sevdik. Herkes bize yardımcı oldu çok şükür. Herkesten teşekkür ederiz. Yemekler yapıyoruz, hanımlara yardım ediyoruz. Ee, yemeği pişirdikten sonra işte oturup yiyoruz. Öyle. Ee, deprem psikolojimizi buraya e, atıyoruz burada hanımlarla. Çok şükür bize yardımcı oluyorlar. Unutturmaya çalışıyorlar yavaş yavaş. Herkesten çok memnunuz. Ee, umarım bir daha yaşanmaz, böyle bir şey tekrarlanmaz. Herkes çok korktu. Çok insan e, yakınlarını kaybettiler. Hepimizin başı sağ olsun.
Daha önce Ayvalı Köyü Köy Yaşam Merkezimizi açmış idik. Köy Yaşam Merkezimizde çeşitli kurslarla devam ediyoruz. Bu süre içerisinde Köy Yaşam Merkezimize aşçı yardımcılığı kursu açtık. Ve buradaki vatandaşlarımız, köylülerimiz hem burada stres atıyor hem aşçılıkla ilgili eğitimlerini alıyordu. Bakanlığımızın ana sınıf öğrencilerine bir öğün yemek projesi kapsamında yemekleri de buradaki köy yaşam merkezimizde, merkezimizde yapıp yirmi öğrenciye veriyorduk. Deprem olduktan sonra depremzede ailelerimiz Ayvalı Köyü'ne yerleşti. Yaklaşık kırk tane. Biz de onların günlük bir öğün yemeğini vermek için köy yaşam merkezimizi kullandık. Bu süre içerisinde hem günlük bir, bir öğün yemeklerini veriyoruz. Ayrıca kendileri de gelip bize yardım edip stres atıyorlar. Beraber yardımcı oluyorlar.
Biliyorsunuz geçirmiş olduğumuz bu depremden dolayı malum e, her tarafa gelen misafirlerimiz oldu. Biz de bu arada sosyal medya aracılığıyla e, altı hanemiz Ayvalı Köyü'ne geldi. Toplamda kırk kişi olmak üzere. Biz burada bunların giyimlerinde, yeme gıdalarında ihtiyaçlarını gidermek için uğraşıyoruz. Köy Yaşam Merkezimiz de burada bize bir artı oldu. Burada e, günlük bir öğün öğle yemeği vermek şartıyla e, depremzede kardeşlerimize yardımcı oluyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. E, hem mutfağa giriyorlar, kendi e, yiyecekleri yemeye yardım ediyorlar. Bunun da haricinde e, okulumuzda da gelen öğrencilerimiz oldu. bir ile dört arası ve de artı ana sınıfımız da var. Bu ana sınıfımızda da gelenler oldu. O şekilde bunlara da yardımcı oluyoruz. Hem bu arada bir e, psikolojilerini düzeltme adına hem de güzel bir vakit geçiriyorlar. E, tabii geçirilmiş olan e, olayda çok büyük bir travma yaşamışlar. Ama burada bunlar çok güzel, gayet iyi. Bugün e, dünden daha iyi olmak şekliyle yüzleri gülüyor. Böyle bir aktivite oldu. Onlara da bu iş çok güzel oldu.